Cihazı tamir etmek için sökülmesi gerekiyormuş. Uzun sürermiş. MR en az 2 hafta iptalmiş.
Fark etmez. Bizim hastanın üzerinde kullanamadıktan sonra.
Bu hastanede tedavi olmayı bekleyen başka hastalar da var hocam.
Yani hastanın dengesizliği azalmış gibi. Bence hiçbir şey yapmayalım. Yani pıhtı kendiliğinden kaybolur.
Hasta hala göremiyor.
Eko çekelim o zaman.
Ya sorun nörolojik hocam, kalpte ne arayacağız ki?
Pıhtı beyinde olabilir. Kaynağı başka yerdeyse. Transtorasik eko yapın, ne varsa bakın. Pıhtı kalpten geliyorsa şansımız döndü demektir.
MR cihazını mı patlattı?
Aman canım abartma. Sigortası attı.
Neyin sigortası attı? İpeğin sigortasını attırmışsın.
İpeğin sigortasını attırmaktan kolay ne var? Ben asıl senin sigortanı attırmakta zorlanıyorum.
Doktor inanamıyorum sana ya. MR cihazını patlatmak nedir ya?
Hayat kurtarmaya çalışıyorum. Hı? Çalışmayayım, ne yapayım?
Çalış, çalış ama acaba yöntemlerini değiştirebilir misin ya? Bu İpek'i bu kadar zorlama abi. Kız sana yardımcı olmak istiyor. Sen de bu nedir ya?
Salata. Doktor rejim yapıyorum da. Rejim yapıyorum doktor.
Ya bunu ben kendim için...
Zeytinyağı yok bunun be.
Yok, kendime göre yaptım çünkü ya.
Dur bakayım bir çatal daha alayım. Sonra götürürsem. Al şunu daha. Çok yavan. Neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.